20 Mart'tan herkese selamlar. Öncelikle size önemli bir haberim var. İsmi duyduğunuz zaman yok artık abi diyeceğiniz bir isimle önemli bir programa başlıyoruz. Üstelik sizin istediğiniz önemli bir içeriğe başlıyoruz. Birkaç gün içinde durum netleşir. Hep bana şöyle bir talep vardı. Abi 3 günlük 4 günlük kombinler yapabiliriz. Geniş kombinler. Bu format üzerine dediğim gibi bütün Türkiye'nin çok yakından tanıdığı önemli bir isimle bir programa başlayacağız. O da birkaç güne netleşir. Duyurusunu yaparım. O konuda da o programda da desteklerinizi bekliyorum. Bugün için 6 tane maç seçtim. 3 tanesi bu videoda, 3 tanesi de katıl özel videoda. Katıl özel videoları görmek isteyen varsa video açıklamasındaki linkten kanala katılabilir. Ayrıca WhatsApp grubuna gelip canlı bahislere, canlı denemelere katılmak istiyorsanız yine açıklamada bir numara var. Oraya mesaj atıp bilgi alabilirsiniz. Şimdiden hepinize çok teşekkür ediyorum. Beni izleyip buralara, yani bu seviyelere çıkmama yardımcı olduğunuz için. 3 tane maçı hızlıca veriyorum. Birinci maçım Hollanda-İspanya maçı, toplam gol 2.5 üst aldım. Hollanda'nın eskiden forvetleri çok kaliteliydi. Eski zamanları bilenler vardır. Yani genç arkadaşlar belki bilmez ama Van Nistelrooy'lar, Van Persie'ler, işte Kluivert'lar falan direkt bitirici adamlar vardı. Yeni nesil Hollanda takımına bakıyorsun. Bu tarz forvetleri yok ama yine de takım genel anlamda iyi. Sağ tarafa bakıyorsun Dumfries var. Ortaya bakıyorsun güçlü oyuncular var. Ama öyle direkt bitirici forvetler yok. Ona rağmen Hollanda iyi gidiyor. Şimdi burada Hollanda İspanya'ya gol atamazsa İspanya'dan yani deplasmanda turu alması mucize artık. Oralara hiç girmez, o kafaya hiç girmez diye düşünüyorum. Hollanda mutlaka burada gol bulacaktır diye düşündüğüm için 2.5 üst aldım. İspanya tarafını hiç değerlendirmiyorum bile. Enteresan adamlar, enteresan takım. Hırvatistan-Fransa maçı, buraya KG var aldım. Hırvatlar belki de Avrupa'nın en sade futbol oynayan takımı. Maçları izlerken adamlara bakıyorsun sanki hiçbir organizasyon yok gibi gözüküyor ama detaylı analiz yaptığında, daha sonra izlediğin zaman oyunu anlıyorsun. Bireysel oyuncu performanslarından çok takım oyunu odaklı bir futbol oynuyorlar. Burada bence burayı boş geçmezler. Fransa takımına bakıyorsun. Adamlar 98'de öyle bir ekol yarattı ki yani ne kadar mesela her turnuvaya favori çıkıyorlar ve başarısız olsalar bile bir sonraki turnuvaya yine favori olarak çıkıyorlar. Ne olursa olsun Fransa öyle bir takım, çok atlet oyunculara sahip. Zaten hepsini normal kulüplerinde de izliyoruz. Fransa'nın golle alakalı bir problemi yok. Ama ben Hırvatların da burada gol bulacağını düşünüyorum. KG var aldım. Üçüncü ve son maçım Kosova-İzlanda maçı. Kosova fena takım değil fakat bir türlü bunları sonuca yansıtamıyorlar. Zaten Balkan takımlarının genel problemi bu. Bosna Hersek de aynı şekilde. Kadro iyi fakat sonuç yok. Kosova'nın burada mutlaka gol bulması lazım. İzlanda'da eski kadro kalitesine sahip olmamasına rağmen fizik anlamında, fizik gücü anlamında Avrupa'nın hala en önemli takımları arasında.
İzlanda buraya muhtemelen turu İzlanda'ya taşıma amacıyla gelecek. Geçiş hücumlarından gol arayacak. Yani Kosova'yı tartacak, bekleyecek. Geçiş hücumlarından, kontra ataklardan gol arayacak ki İzlanda'da bu oyun yapısına uygun bir sürü futbolcu var. Ben bu maçın da karşılıklı gollerle biteceğini düşünüyorum. Özetle 3 tane maçım var. Hollanda-İspanya maçı toplam gol 2.5 üst. Hırvatistan-Fransa maçı karşılıklı gol var. Son olarak Kosova-İzlanda maçına da karşılıklı gol var aldım. 3 ekstra maçım da katıl özel videoda var. Onları da görmek istiyorsanız kanala katılabilirsiniz. Özellikle Türkiye maçını katıl tarafına almak istedim. Görüşmek üzere.